Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Evet, e, başlıktan da anlayacağınız üzere Fred ve Albert'te e, neler yaşadım, sorunlar yaşadım arkadaşlar. Çürüme oldu. Şuramdaki görüyorsunuz. E, şu kadarcık bir şey kaldı elimde. Çürüme olduğu yeri de göstereceğim size. Bayağı bir böyle aslında üzüldüm sabah sabah. Ama olsun dedim, artık yapacak bir şey yok. Şöyle görebiliyorsunuz. Bayağı güzel kestim. Temiz yerine kadar tarçınladım. Ve elimde sadece iki tane bu kaldı. Biraz da birkaç tane de yaprak var. Ay pardon, yapraktan büyüyen bebeklerden var. Bakalım artık ne olacak, ne bitecek. E, bu saksımı sulamak için aslında aldığımda e, yaprağında bir yumuşama fark ettim. Sonra baktım böyle gövdeden bir şeyler gözüküyor. Dedim tamam, çürüme başlamış. Yani susuzdu toprak. O yüzden dedim bir sulama yapayım artık. Şöyle bakıyorum, hani böyle toprakta hiçbir ıslaklık da yok ama şunlarda da hep böyle gördüğünüz gibi susuz aslında, yani bayağı susuz bıraktım. Acaba diyorum çok susuz bıraktım ondan mı oldu ama zannetmiyorum. İnşallah bunda da bir problem olmaz. Ee, şimdi hem böyle yakut kolyemi de e, susamıştı. Onu da sulayayım istedim. Beraber böyle bir incelerken arkadaşlar böyle bir problemle karşılaştım. Albert'imde de görüyorsunuz. Buradaki o yavrulu olanlar gitti. Elime yaprakları kaldı. Hani demiştim zaten e, küçük minik yavruları vardı gövdesinde. Onları büyütmedi. Neden acaba dedim. Demek ki işte kökten çürüme başlamış. Yavrular da beslenemediği için çürüyüp gitmiş aslında. Yani Albert yine yaptı Albertliğini. Neyse bakalım arkadaşlar, bunlarla artık devam etmeye çalışacağız. Yapacak bir şey yok dedim yani artık. Hep de en sevdiklerim yapıyor ya. Hani onlara daha çok özen gösteriyorum herhalde, ondan diyorum artık. Hani onlara bir şey olmasın diye özellikle hep çok kontrollü gitmeye çalışıyorum. Ama oluyor maalesef yine de. Neyse artık biliyorsunuz hem sıfırdan da başlayabiliyoruz. Bir yaprak kalabiliyor, iki yaprak kalabiliyor, kalabiliyor elimizde ve e, sonra tekrar böyle büyütüp güzel formlara getirebiliyoruz. Evet, elimde şu Albert'im kaldı. Biraz da yavrular var. Fred de aynı şekilde arkadaşlar. Yani elimden geldiğince dikkat edeceğim artık yine ama bilmiyorum artık ya, hani olacakla öleceğe çare yok derler ya arkadaşlar. Bakalım. Yani susuz şu anda, bu da susuz ama vermiyorum, ne bileyim. Neyse artık yani yapacak bir şey yok. Bu Albert elimde kalan tek Albert oldu artık. Albert yine dedim yaptın yapacağını. Neyse artık dedim, sağlık olsun, tekrar söyleyeyim. Hem şunları sulamasını da yapalım arkadaşlar. Ha, Fred'in bir de burada var bir tane.
Bunu da çok seviyorum da şu bayağı susuzlar aslında ama neden böyle yaptı anlamadım. Kökten bir çürüme başlamış. Yani. Hem şöyle birlikte sulamalarını yapalım. Aa, bir de bir de arkadaşlar şunu da göstereyim. Dikenler tacım da gitti. Bakın. Kestim bunları artık dedim. İlkbahara olursa olur artık, yapacak bir şey yok. Böyle kayıplar yaşayınca ümitsizliğe düşüyorum. Almayacağım artık vallahi. Bakın böyle kestim ben de. Bu da köklerinden başlamış. Dedim artık ne yapalım yani. Şu, yani üç tane kaybım var arkadaşlar şu anda. Hepsi peş peşe geldi. Neyse artık. Ben biraz böyle bazı şeyleri espriye de vururum. Öyleyim, gülerim yani, ne yapalım diyorum. Hem üzülüyorum hem de kendimi aslında gülerek böyle motive ediyorum. Diyorum, bakın şu, bu da devam etmeyecek büyük ihtimal. Çünkü e, ayırırken gövdeden, o çürük yerinden baktım bayağı bir ilerlemiş aslında. Kese kese bayağı gittim. Şu çürük kısmını nereye koydum onu bir bulayım, göstereyim size. Sonra bir sulama yapalım arkadaşlar. Evet, böyle buldum gördüğünüz gibi bakın. Şurası da ne kadar sağlam duruyor. Bakın hiç ezilmiyor bile. Ama buralarından başlamış ve ilerlemiş. Yani. Neyse diyorum ya arkadaşlar, bazen bazı şeyleri de aslında gülerek geçmek lazım. Hiç olmazsa yapraktan da büyütürüz. Bir şekilde devam ederiz yani. Yeter ki sağlık olsun. Evet, şimdi şunları ben e, sulama yaparken böyle alıyorum arkadaşlar askılardan. Çünkü eğimli olduğu için toprak hem böyle bu taraflara kadar geliyor. Buradakiler suyunu yeterince alamıyor yani eğimli olduğu için. Şöyle hafif önce bir nemlendireyim. Tabii ki Albert'e su yok. Albert sana su yok. Şöyle geçelim, size göstermek için aldım onu. Şimdi buna da su vermeye korkuyorum, görüyor musunuz? Ama ya susuz arkadaşlar, yani vereceğim artık, yani yapacak bir şey yok. Bismillahirrahmanirrahim diyelim, verelim. Şöyle. Fazla da sulama da yapmıyorum. Hep sedum. Ee, ondan sonra yakut kolyesi falan. Onlardan ekledim ki hani o riski azaltayım, çürüme riskini diye düşündüm. Ama yine de çözüm olmadı tabii ki. Yani bakalım, gözlemleyeceğiz. Şöyle az bir şey verelim artık. Çünkü bayağı susuz kalmışlardı.
İnşallah şimdi ben su veriyorum. Bir iki gün e, hep kontrol altındayım arkadaşlar. Bütün saksılarım için geçerli bu. Hemen böyle bir bakıyorum kök çürümesi vesaire olmasın diye. Yani bu da bayağı susuz yani artık dedim. İnşallah bunda da problem olmaz. Bakalım. Şurası sulamadan sonra koparırım o açık yarası kalmasın diye. Şöyle altından zaten sular çıkıyor, görüyorsunuz. Yakut kolyesi çok çabuk su ihtiyacı hissediyor. Görüyorsunuz renklenmeleri de başlamış. Şöyle. Umarım sizlerde her şey yolundadır. Böyle dökelim arkadaşlar. Yakuta ne kadar bol verirsek o kadar iyi oluyor. Yani gördüğünüz gibi. Şöyle biraz verdik artık. Tamam, yeterli, ne yapayım? Bu kadar yeter. Albert'e yine su yok. Gördüğünüz gibi. Elimde de bu kaldı. Hadi maşallah diyeyim artık. Bakmayacağım daha ona gidip gelip. Büyüsün kendi halinde. Bayağı da yaprak çıktı Fredlerden. Bakalım. Her yaprak yeni bir umut arkadaşlar. Öyle bakıyoruz. Yapacak hiçbir şey yok. Dikenler tacım da gitti. <laughs> Ama buralardan da yeşerebiliyormuş yani. Bakın temiz yerine kadar kestim. Olursa olacak, yapacak hiçbir şeyim yok artık. Albertler yapraklarım da var. Yani şu anda bu yapraklar arkadaşlar bir dahaki sonbahara kadar ancak büyüme, e, bir Albert bebeği çıkacak ortaya, yani güzel bir boyutlarda. Bakalım devamında neler olacak. Ama inşallah şu Fred de böyle devam eder ya. Da pek ümidim yok yani. Gövde, e, göbeğe yakın yerlerden de baktım kestikten sonra yapraklar elime geldi yani. Dedim bir ihtimal. Gösterelim arkadaşlar ve veda edelim. Evet, buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.